Civciv Çetesi'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Football Manager iki bin on beş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takımımız Paris Saint Germain bildiğiniz gibi. Bugün yine iki maç yapacağız. Ee, ben transfer yaptım oraya. Bruma'yı alamadık. Çok fazla maaş istediği için. Bruma transferi gerçekleşmedi. Onu belirteyim. Ee, başka bir şey söylemek gerekirse ee, şurada şu mevkide oynayan, Caner'in yerinde oynayan Christian Rodriguez transferini gerçekleştirdik. on milyon euroya. Ee, güzel bir transfer oldu. Yani başka bir gelişim yok. Bu kadar. Sakat cezalı futbolcularımız fazla olduğu için biraz zor düzeleceğiz. Ama e, bugün Maxwell'i de oynatalım artık. Burada oynasın. Disney oynayabiliyor mu orada? Şurada yıldızı. Bakalım bunun. Maxwell daha iyi. Lavezzi de içeride dursun. Belki sonradan kullanabiliriz. Van der Wiel burada dursun. Kadroyu bile zor toparladık. Şantom. E, Rabiot da Fransız on dokuz yaş altı şey, maçında maçın yıldızlarından biri olmuş. O yüzden bugün Şantom'un yerine o olacak. Cabaye ile yer değişecek. Thiago Silva böyle dursun. Ee, kadromuz bu şekilde olmasın hatta. Ben Thiago Silva'yı alayım çünkü diğer taraflar zaten sakat. Bir de defansta açık vermeyelim. Kadromuz bu şekilde olsun. Ve maçımıza giriş yapalım. Bir de ben P E S on beş serisine başlamayı düşünüyorum. Ee, Extreme on beş çıkana kadar bir futbolcu kariyeri başlatmayı düşünüyorum tek olarak. Hangi futbolcuyla başlamam gerektiğini bilemedim. İki futbolcu arasında kaldım. Bruma ve Salih Uçan. Alper'i de düşündüm ama e, ondan sonra Alper'den vazgeçtim. Biraz böyle on sekiz on dokuz yaşlarında biri lazım bana. Oha, sönük göründü ya. Kazanmanız gerek dedim, sönük göründü. Her neyse. Ne diyordum? on sekiz on dokuz yaşlarında biri lazım. Ben Bruma ile başlamak istedim ama e, Galatasaray'da olduğu için onunla başlamak istemedim açıkçası. Bir de şeyle başlamak istedim işte, Salih Uçan'la Roma'da şu an. Roma ile başlayacağız. Hangisi olsun? Bunu bana söyleyebilirseniz, söylerseniz çok sevinirim. Gerçi şurada üç tane dört tane abonemiz var. Ama söylerseniz mutlu olurum yani.
Ee, bugün ya da yarın o seriye de başlamayı düşünüyorum. Bir aparat var. Gamepad alacağım. O seri için. Hem eğer ayarlayabilirsek FIFA on dörtte de kullanabiliriz onu. Son transfer yamasını yaparsam bir önceki bölümde söylediğim gibi onda da kullanabiliriz. Dakika otuz beş oldu. Çok çabuk geçti maç. Biraz e, maç hakkında konuşalım isterseniz. Matuidi indirdi. Aurier. E, geçen bölüm çok kötü olmuştu. Yani iki maçta da galibiyet çıkartamadık. Birinde mağlubiyetimizi aldık. Çok kötü oynadığımız bir maçta. Diğerinde o kadar kötü oynamasak da yine puan kaybettik. Beraberliğe razı olduk. Az kalsın gol yiyorduk. Bir an sessizlik yaşandı. Gol yiyorduk. İbrahimovic offside'a düştü. Kim kart görüyor? Thiago Silva sarı kart gördü. Şu birkaç bölümdür, e, çok sarı kart görüyoruz ve sakatlık yaşıyoruz. Bayağı bir sakatlık yaşıyoruz. E, zaten bu F M'nin belirli bir eksikliği sakatlık ve transfer fiyatları, dediğim gibi bunlardan ilk bölümlerde çok bahsetmiştik. O yüzden şimdi hiç oralara girmeyeceğim. Ama tehlikeli yani. Bu iş bizi kötü duruma düşürebilir. Cristiano Rodriguez transferini de yaptık. İlk yarı bitti bu arada. O da güzel oldu ama, e, ona kabul etmiyordu. Ma-, e, fazla maaş bütçemiz olmadığı için yine Cavani ve Maxwell sönük görünmüş. Tamam, sorun değil. Maaş düş-, bütçemiz düşük olduğu için büyük bir kadro rolü söyledim. Ona göre maaşı ayarlayabildik. Kilit oyuncu dedim ama kilit oyuncu rolünde tabii ki de oynatamayacağız onu. O kadar yüksek bir çizgiye sahip değil bence. Ama ara sıra şey yapacağız. E, kendimizi affettirmeye çalışacağız. O bazen şey yapıyor. Sistemde bulunuyor işte, biliyorsunuz zaten. Bana şöyle sözler verdiniz tutmuyorsunuz falan diye. O sistemi bize yaptığı an onu kadroya alacağız ki gitmek istemesin. Yani kullanabileceğimiz bir oyuncu. Ama öyle kilit oyuncu rolünde de oynatamayız. Maxwell çevirdi. Cavani kalecinin üstüne vurdu ya. Bruma'ya aynı şeyi teklif ettim. Kilit oyuncu ama yine olmadı. Bruma çok fazla para istedi. Gerçekten hem kulübüne fazla para ödeyecektik hem de kendisine o kadar fazla parayı Paris Saint Germain'le bile ödeyemedik. O yüzden o transferi gerçekleştirmedim. Yani Pogba'yı da o kadar yüksek beklentilerde aldık ama hiçbir şeye yaramadı şu ana kadar. Açık söylemek gerekirse yanlış bir transfer oldu. Bütün transfer bütçemi ben ona yatırdım. Başka transfer yapmadık zaten. Caner Erkin ve Pogba'dan başka. Şimdi de Rodriguez transferi, başka yok ki yani. Bütün paramı Pogba'ya verdim. Ee, kötü bir transfer olduğunu da kabul ediyorum açıkçası.
Rabiot çok yoruldu. Onun yerine bir değişiklik, değişiklik yapalım. Kabay'ı alalım. Bal. Attılar. Yemin ediyorum yedik. Bir de üçüncü sırada bu Lens. Bunları yensek tamam işte. Çok rahatlayacaktık. Yani şampiyonluktaki üst sıralardaki rakiplerimizden bir tanesiydi. Yensek rahatlayabileceğimiz bir rakipti. Ama yenemedik. İbrahimovic hadi. Hadi oğlum. Hadi Ovic. Kaçırdı. Vuruşa kadar güzel getirdi gerçekten de. Ama yani sonunda yapamadı. bir sıfır bitti maç. Kaybettik. Üzgünüz tabii ki. Şunlara ben bir agresif konuşayım. Biraz korksunlar. Roma maçı var. Çok tehlikeli. Bu kadar e, kötü gidişatın üstüne bir de Roma takımının gelmesi çok zor olacak bizim için. E, iyice kötüden kötüye gidebiliriz. Takımdan kovulabilirim bile. O derece yani şu, şu an öyle yani. Çok zor bir durumdayız. Dördüncü sıraya kadar geriledik. Şampiyonlar Ligi'nde mağlubiyetimizi aldık. Yanlış hatırlamıyorsam üç ve dördüncü maç bu olması lazım Roma'yla. İki maç üst üste Roma çok ağır gelecek bize gerçekten. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Şu an grubun lideri Roma. Bakacağız. Serie A'da Tevez varmış. Lichtsteiner önerdikleri futbolcular. Llorente zaten bayağı istediğim bir oyuncu. Şu an için Arturo Vidal. O da e, beş yıldız potansiyeli vardı. Ama düşmüş. Yani potansiyeline erişmiş tam olarak. dört buçuk. yedi maç üç gol üç asist. Harika bir performans. Keşke Pogba'nın yerine Vidal'i alabil-, e, alsaydık. Çünkü Pogba ile Vidal neredeyse eşdeğerdi. Yani bir şeyler yapıp alabilirdik. Şöyle bir on on beş milyon daha fazlasını verip alabilirdik. Ama biz bu şansı Pogba'ya kullandık. Hata ettik. Yani değmedi o paraya Pogba. Şu an bir kulüp istese direkt kapımız açık Pogba için. Oynatmıyorum desem hayır, asla. Yani hep oynattım. Tabii ki oynatmadığım maçlar oldu. Çünkü e, memnun kalmadım performansından, oynatmadığım maçlar oldu. Fenerbahçe iki sıfır yenmiş bu arada Beşiktaş'ı. Şurada gördünüz.
Premier Lig'de Fabregas, Joe Allen, Willian falan filan, Kirkeş, Diego Costa'yı da isterim yani. Şuna bakın. sekiz maç yedi gol bir asist. Enfes bir golcü. Onu da teklif yolladık zaten. Başarılı olamadık. Basın toplantısı. Her zamanki gibi en başta. Hepsini işaretleyip geçelim. Videolar zaten uzun oluyor. Bir de onları şey yapıp yani daha da uzatamam. Onları okuyarak. Maç günü geldi çattı. Bakalım ne olacak? Sonuç ne olacak? Tehlikeli bir kadro yine karşımızda muhtemelen. Iturbe, Gervinho, Destro forvet üçlüsü, Strootman, Pjanic, De Rossi, Eşkol, Astori, Kastan falan filan. Şimdi Lavezzi iyileşmiş. Bu bizim için bir şans. Lavezzi'yi koyalım. Lucas Moura sakat ama e, onu da yine kadroya alalım. Yedeklerde dursun. Caner ortayla tehlike yaratabilecek bir oyuncu. E, değiştirelim onu. Bugün kimse genç oyuncu falan şans vermek istemiyorum. Böyle oynayalım. Van der Wiel yine dışarıda dursun. Aurier oynasın. Ortalamalarına bir bakalım. seksen dört, seksen altı. Van der Wiel gelsin. Hem Aurier daha az maçta daha az ortalama sağlamış. Yani o ortalamayı yükseltmesi lazımdı. Şu altmış beş buradan bakalım. Ortalama derece buradaymış. Az önce yanlış bakmışım. doksan beş altmış beş. Van der Wiel her türlü daha iyi. Bu kondisyon ortalaması anladığım kadarıyla. Şöyle her şey tamam. Yine dışarıda kaldı. Maxwell mi kalsa dışarıda? Yok, böyle güzel. Böyle güzel, tamam. Aynen böyle başlayalım maçımıza. Ee, Cristiano Rodriguez geldikten sonra bir rahatlayabiliriz. Cavani gördüğünüz gibi yerinde oynatmıyoruz. Tam yerinde. Sağ tarafta oynuyor. Bu da bizim için kötü olabilir. Gol orucunu bozsun artık yani. Maicon sağda, DeSantis de kalede. Az önce saydım, burada kalmıştık. Tekrar bir kadrolara bakarsak yedekte de çok etkili isimler var. Şuradan sonrası gördüğünüz gibi bayağı tehlikeli. Takıma uygulayalım. Sert müdahale yapmışız Pjanic'e. Diğerleri zayıf ayağı, zayıf ayak falan filan. Sen konuş, belki düzgün bir şeyler söylersin. Yine sönük göründü bu İbrahimovic. Keseceğim bunu da. Yok, adam yok yerine.
Thiago Silva, Van der Wiel, Cavani faul yaptı hoca. Eştikol faul yaptı. Caner çok tehlikeli bölge. Caner vurdu dışarıya. Caner Erkin yararlanamadı. Pjanic. Caner. Caner Lavezzi hareketlendi. Lavezzi. Lavezzi çalımını attı. Lavezzi orta yaptı. Vuruş kaleci Cavani gol. Hoca gol, offside falan yok. Cavani gol attı. İkinci dakikada Paris Saint Germain üstünlüğü yakaladı. Roma karşısında üstünlüğü yakaladı Paris Saint Germain. Caner ortayı yaptı. Etkili başlamıştı zaten Paris Saint Germain Caner'in frikiyle. Maicon. Maicon. Maicon güzel getirdi. Ortayı açtı. Savunma karşıladı. Iturbe vurdu. Iturbe dışarıya. David Luiz. İbrahimovic. Thiago Silva iki sıfır. Neler oluyor? on birinci dakikada iki sıfır oldu. Çok erken iki gol buldu Paris Saint Germain İtalya'da Roma deplasmanında. Neye uğradığını şaşırdı Roma. Maicon. Iturbe. Araya girdi savunma. Maicon. Ön direk Destro vurdu dışarıya. Pjanic. Pjanic orta yaptı. Iturbe dışarı. Çok yaklaştı gole. Gerçekten çok yaklaştı. Maicon sarı kart gördü yirmi birinci dakikada. Şu an her şey Paris Saint Germain'in istediği gibi gidiyor. Eştikol da sarı kart gördü. Arda arda sarı kartlar. Iturbe sakatlandı. Bu güzel bir şey olmasa da bizim iş, bizim açımızdan iyi bir şey. Gerçekten her şey yolunda gidiyor şu dakikaya kadar. Dakika kırk üç. İbrahimovic müdahale yaptı. Ovic önüne alacaktı. Eştikol. Van der Wiel ileri yolladı Astori. Eştikol. Pjanic. O da sakatlanmış. Gördüğünüz gibi sakat sakat oynuyor şu an. Maicon. Maicon. Gervinho. Orta Pjanic. Strootman dışarıya. Çok tehlikeli. Gol sandım. Pjanic vurdu. Sirigu. Gerçekten duran topları çok iyi kullanabilen bir oyuncu. Pjanic. Hadi hoca bitir ilk yarıyı. İlk yarı bitti. Güzel de bir performans sergiledik. Ee, rakibin iki tane sarı kartı var. Yanlış hatırlamıyorsam. İki sarı kart, bir sakat oyuncu, bir tanesi de yarı sakat. Yani şu an her şey bizim için güzel gidiyor. Caner.
Şampiyonlar Ligi'de gerçekten yani çok önemli bir kulvar. Bizim için özellikle. Caner barajdan döndü. Thiago Silva Matuidi'nin önüne doğru Eşlikol uzaklaştırdı. Lig bir tık daha üstün ama gol yedik bu arada. Pjanic'in ortasında Ljajic mi? Nasıl okunuyor bu ya? Ljajic herhalde. Golü buldu. Çok yorulmuş Pogba. Bakayım. altmış yedi. Değiştirilecek kadar değil. Lucas sakat. Onu alamayız. Şantom alalım mı? Tehlikeli bir değişiklik ama olsun. Alalım biz. Eşlikol vurdu. Sirigu. Sirigu'dan müthiş kurtarış. Kim kart gördü? Kabaya e, sarı kart gördü. Maicon. Maicon güzel sıyrıldı. Orta Thiago Silva karşıladı. Tekrar Maicon. Bir orta daha yine Thiago Silva karşıladı. Strootman vurdu dışarıya. İkinci etkili şutu Strootman'ın. Ne oldu? Talimatlar altıya düşmüş. Topa sahip ol. Özür diliyorum. Orada bayağı bir şeyler olmuş. Etkili pozisyonlar olmuş orada. Altta okudum ben, siz de okuduysanız. Sirigu çıkartıyor falan filan, yani tehlikeli gelmişler. Maicon. Kastan ileri yolladı. Yanlışlıkla çok güzel pas attı. Gervinho son anda savunma ayak koydu. Totti. Francesco Totti. Roma efsanesi çok şanslı. Roma şu an çok şanslı. Pjanic de sakatlandı. Caner ortayı yaptı. Savunma ayak koydu. Lavezzi gol! Thiago Silva bugünkü ikinci golü. Bu maçtaki ikinci golü Thiago Silva'nın. Biz de yanlışlıkla attık ama attık. Onlarınki gibi bizimki de yanlışlıkla oldu. üç iki öne geçtik. Caner sakatlandı. Allah'tan yani yerine alabileceğim oyuncu var. Maxwell mi? Aa, diğerini almamışız zaten. Diğerini almamışız. Maxwell olsun. Mutlu göründü. Güzel. E, oyuna soktuğunuz oyuncuya motivasyon verebiliyorsunuz. Böyle motivasyon yapabiliyorsunuz.
Maxwell, Şantom, İbrahimovic araya kaçtı bak Lavezzi. Lavezzi arkaya at, arkaya at. Tamam sen git sen. O koşana kadar yandık yani. Lavezzi, Lavezzi, Şantom. Hoca ne yaptı hoca? Van der Wiel, Cabaye, Cavani, İbrahimovic, Lavezzi gol. Gol, offside yok. Lavezzi dört iki yaptı. Roma karşısında iki farklı üstünlüğü tekrar yakaladı Paris Saint-Germain. Dakika doksan. Lavezzi uzun süredir forma giyemiyordu. Formayı aldığı ilk maçta fark yaratıyor Lavezzi. David Luiz taç kullandı. Ve maç bitiyor. Olimpiyat stadında, Roma Olimpiyat stadında Roma'yı dört iki mağlup ediyor Paris Saint-Germain. Son zamanların en iyi futbolunu oynadı diyebiliriz kendi adına. Oh, rahatladık gerçekten. Çok rahatladık hem de. yedi tane mesaj. Unutulmaz bir galibiyet de getirdi diyor. Tamam. Caner üç ay yok. Of. üç ay yok. Çok tehlikeli bir sakatlık. Yönetim yine parayı kaptı. Yine golle buluşamadı diyor ama çok güzel bir şey yaptı ama. Ee, büyük bir kayıp. Çok güzel oynadı. Keşke bugün kadromda olsaydı tabii yani. Ya boş ver şimdi şunları hemen işaretleyelim. Ne diyor? Sıkıntı mı varmış sende, neymiş? Ha, yorgunmuş. Tamam. Seni dinlendireceğim. Aferin. Bak böyle ol, tamam mı? Yani genelde bunları söylediğinizde e, çok fazla kızarlar. Yok ben iyiyim de falan filan. Beni kesin oynat derler. Ama İbrahimovic kalitesinde bir oyuncu bile bunu demediğine göre iyi yani. Paris Saint-Germain beşinci. Of, beşinciliğe kadar düşmüşüz. E, Bordeaux maçına gelip bu maçı da, e, bu maçı dedim. Bu videoyu da buradan noktalayalım artık. Bu arada birkaç gündür video gelmiyor. Bunu ben e, şeyde de söyledim. Yaklaşık olarak dört gün oldu. dört ya da beşinci gün bu. Çünkü sebebi şu arkadaşlar. E, bizim burada internet yok. Elektrik var ama internet yok. E, aradım ben de internet sağlayıcımı aradım. Sordum falan filan, işte her yerde yok dediler. Biz de biliyoruz dedik, her yerde yok. Ne zaman gelecek falan. Messi'ye bakın ya. beş yıldız, beş yıldız. dört gol bir asist, fıstık gibi yemin ediyorum. sekiz yirmi üç ortalama. Daha ne olsun.
Koke de bayağı başarılı. Ne zaman gelecek falan dedim. iki üç güne e, ulaştırmaya çalışıyoruz, yapıyoruz, tamirat falan filan dediler. Ben de tamam dedim yani, ne diyeceğim başka. Bize hemen bugün gelsin diyemeyiz. Bu mahallede kimsenin yok. Ee, kanalın diğer sahibi olan ortağım gibi düşünün. İsmail'in de interneti yok. Aynı mahallede oturduğumuz için biz. O yüzden ne diyor? Zayıf halkası. Yorum yok. Bu yüzden video gelmiyordu birkaç gündür. Bunun için sizden özür diliyoruz. Yoksa e, bizim yine videolarımız hazır. Her gün bir video devam edecek. Her gün en az bir video projemiz devam ediyor yani. Bu kanal kapanana kadar da öyle devam eder. Yani bundan hiç şüpheniz olmasın. İnternetimiz olmadığı için video yükleyemiyoruz. Onu da belirtelim. Bordo maçına da geldik artık. Ben bu videoyu burada noktalayayım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyoruz diğer videolarımız için.